Gençler merhaba. T Y T sorularıyla beraberiz tekrar. İlk sorumuz hücre zarındaki bazı yapılar gösterilmiştir diyor. Numaralar gördüğünüz gibi maddelerin üzerine verilmiş. Hangi bölgeyle ilgili yanlış bir ifade vardır diyor. Bir numaralı yapı hücre zarının özgürlüğünün sağlanmasında görevlidir. Arkadaşlar bir ve iki numaralı yapılar zaten bizim için özgürlük. Yani bizim için seçicilik üzerine kurulduğu için herhangi bir sıkıntı yoktur. Evet, özgürlük üzerine bir kurulmuş yapı. iki numaralı yapı hormonların tanınmasında, evet hücrelerin birbirini temasında görev alan özel bir yapı. Bir reseptör özelliği taşıyor. O yüzden bir sıkıntımız yok. üç numaralı yapı komşu hücreler iletişimi sağlar ifadesi yanlış oluyor çünkü fosfolipitlerin arkadaşlar komşu hücrelerle bir iletişimi yok. Komşu hücrelerle iletişim kuran yapı glikoproteinler, yani reseptör özelliği gösteren bölüm bizim için arkadaşlar burası olmalıdır. Bir sonraki sorunumuz arkadaşlarım. Protein yapılı enzimlerle ilgili hangi ifade doğrudur demiş. Tepkimelerin aktivasyon enerjisini arttırır, tam tersine aktivasyon enerjisini düşüren bir şey. Biliyorsun tepkime daha rahat bir şekilde ilerliyor. Tepkime girecek substratların enerjisini azaltır gibi bir özelliği yok. Sadece substratlarla tanıma ve temas etme özelliği söz konusu. Tepkime sonucu oluşan ürünlerin enerjisini arttırma gibi durum yok. Bu adam ürünlerin oluşmasının hızını yükselten bir özellik taşıyor. Tepkimeden arkadaşlar değişmeden çıkar ifadesi zaten bildiğiniz bir özellik. Reaksiyona girerler ve reaksiyondan özel bir durum olmadığı sürece yapısal ve sayısal değişikliğe uğramayan maddelerde kendilerini biliyorsunuz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Ee, bir ekosistemde besin ve enerji akışı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre diyor hangileri doğrudur? bir. X üretici canlı olup güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisini çevirir. Doğru. X bizim için ototrof bir canlı, fotoototrof bir canlı hatta. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyor. T canlısı ayrıştırıcı olup organik maddeleri inorganik maddelere çevirerek üreticilere katkı sağlar. Doğru. Biliyorsunuz saprofit canlılar e, piramidin her basamağında yer alabilen, her basamaktaki canlılardan faydalanan bir organizma. O yüzden bizim için ifadede bir hata söz konusu değildir. Y ve Z kimyasal enerji, kinetik enerjiye dönüştürebilir. Y ve Z canlılar arkadaşlar burada hayvansal organizmaları göstermekte. Hayvansal organizmalar biliyorsunuz aldıkları bu e, bitkilerin üzerinden özellikle veya bitkileri yiyen bir canlının üzerinden aldıkları enerji e, kinetik enerjiye, işte mekaniksel enerjiye, elektriksel enerjiye dönüştürebilme özelliği sahip oldukları için arkadaşlarım bütün seçenekler için bir sıkıntı yaşanmamaktadır. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz. Bir omurgalı hayvan sınıfına ait bireylere görülen özelliklerden hangileri kuşlar sınıfındaki bireylerde de görülür? Değişken vücut ısılı olma, yani eski adıyla soğukkanlı olma ifadesi kuşlar için yanlış bir ifade biliyorsunuz. Kuşlar sıcakkanlı organizmalar. Akciğer solunum yapma özellikleri söz konusu ve kuraksa biraz sıcak ortam canlıları oldukları için boşaltımlarını biliyorsunuz daha suyla daha su kaybederek yapma gereksinimleri var. O yüzden ürik asit kullanmaları bizim için arkadaşlar doğru ifadelerdir.
Bir sonraki sorumuz arkadaşlar bir kalıtım sorumuz. Aşağıdaki soy ağacında renkli kısımlar renk körleri olan bireyleri göstermektedir diyor. O zaman biz de renk körü olan bireyler arkadaşlar yazalım. Bakın dişi ve erkeklerde biliyorsunuz renk körlüğü resesif taşınan bir özellik. Bu şekilde şu anda görünen bireyleri yazdık. Kadınlar için renk körü bir, iki, dört ve beş nolu bireylerde görünmüyor. Ama erkeklerin renk körü olmaması zaten kesin bir özelliğe sahip olduğunu gösteriyor bizim için. Acaba diyor numaralı bireylerden hangisinin genotipini bilemeyi, bilemeyebiliriz demiş hocamız. Bakın mesela iki nolu birey renk körü değil değil mi? Ama babasından ne alacak? Küçük R geni alacak. Mesela biz dört nolu bireyin renk körü olmadığını biliyoruz. Çünkü koyu değil ama annesinden mutlaka bir renk körü geni alacak. Aynı şekilde arkadaşlar beş nolu bireyin de renk körü olmaması küçük R geni taşımadığını göstermiyor. Çünkü annesinden mutlaka ne alıyor? Küçük R geni alıyor. O zaman bizim için üç, dört, beş nolu bireyler arkadaşlar şu an için, hatta iki nolu birey şu an için genotipi bilinen bireyler ama bir nolu birey için şu anda genotipi hakkında bir yorum yapma şansımız açıkçası yoktur. Arkadaşlar yirmi nolu sorumuz vejetatif üreme ile ilgili çoğal, çoğalan canlılarla ilgili hangi ifadede bir yanlışlık vardır diyor. Şimdi yanlışlık ifadesini şu şekilde düşüneceğiz. Şimdi vejetatif üreme bitkilerin eşeysiz üreme yollarından bir tanesi arkadaşlar. Bizim için aslında sorulan soru şu oluyor. Eşeysiz üreme ile ilgili hani yanlış bir ifade ne olur? Şimdi eşeysiz üremenin mantığı ne? Eşeysiz üremenin mantığında mitoz bölümü yatıyor. Tamam, mitoz bölümü yatıyor ama ardından şunu unutmayalım. Mitoz bölümü çoğalan hücrelerde dokulaşma gereği farklılaşmalar görülmesi gerekiyor. Yani köke dönüşecek hücrenin, gövdeye dönüşecek hücrenin veya yaprağa dönüşecek hücrede genetik yönden farklılaşma olmasa da görevsel anlamda bir aktif gen farklılaşması görülmesi arkadaşlar gerekiyor. A seçeneği çilek bitkisinin sönücü gövdesiyle ürerken farklılaşma görülür, görülecek çünkü illaki arkadaşlar görev dağılımı yapmak için aktif gen yapısını kullanmaları gerekiyor. Patates gözlerinden çıkan yeni patates bitkilerinin genetik yapısı farklı olabilir ifadesi işte bizim için sıkıntı. Niye? Çünkü gö- buradaki patates gözleri eşeysiz üreme yolu. Eşeysiz üreme yolu olduğu için genetik yapıda ne olmaması gerekiyor? Bir farklılık olması gerekmiyor arkadaşlar. O yüzden burada bir hata durumu söz konusu.